Evet sevgili arkadaşlar, bize bir Türkiye haritası vermiş, bakalım ne soruyor. Diyor ki yukarıdaki Türkiye haritasında numaralanmış bölgeler aşağıdakilerden hangisine verilen ağaç türlerinin hakimiyet bölgesi olarak nitelendirilebilir? Şimdi bakalım arkadaşlar, hemen üçün bulunduğu yerde ağaç olarak ne diyeceksin? Ben genellikle kızılçam yer alır arkadaşlar ve bu bölgede sedir çamları da yaygın bir şekilde e, görürsün ki e, şöyle diyelim mesela ağaç türlerinde mesela eğer çalı deseydim makilik diyecektiniz. ikinin bulunduğu alanda bak yaygın olan ladindir. Bunun yanında yine kayın ağaçları yer alır arkadaşlar. Birin bulunduğu alanda işte kayın yer alır, işte kestane yer alır yine Batı Karadeniz kısmında. E şimdi bakalım kayın bir numarada var. İki kızılçam mı? Değil. Bir ladin değil arkadaşlar. Bu da değil. O zaman bir kayın, iki ladin, üç kızılçam. Bakın unutmayın, Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de ladin hakimdir arkadaşlar. Genellikle de Batı, Batı Karadeniz'de de kayın hakimdir. Burada doğru cevap nedir? E seçeneğidir. Beğenip takip etmeyi unutmayın.